Dramatik bir şekilde basket taşıdığı gerekçesiyle henüz daha noktaladı.
Of, sabah olmuş ya, kalkayım bari.
Hayatı gerçekten çok ilginç hikayelerle geçen birisi. Çocukken babası çöp toplarla oyun oynuyor beraber ve hatta o yüzden arkadaşları çocukluk döneminde Garbage Man, çöp adam olarak da bir lakap takmış ama işte o çöp adam daha sonra basketbolun efsane isimlerinden birisi oldu ve şu an özellikle bir olgun sezonluk kariyeri boyunca olağanüstü bir performans ki Orhan Bey'i hatırlarsınız.
Saate bakayım. Oo, saat 9 olmuş ya. Neyse. Videoya başlayayım bari. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapacağız? Altta görmüş olduğunuz gibi bir günlük rutin çekeceğiz kardeşlerimle beraber. Hadi o zaman başlayalım.
Hatırlıyorum. Bir jenerasyonumuzun en önemli basketbolcularından birisi.
Önce kıyafet seçeceğiz.
Aklımızda kaldı.
Hangi kıyafetimi giysem?
Geldi galiba 90'lı yıllarda.
Kıyafetlerim de eskidi için çok az kaldı ya.
Onu hatırlıyorum. Hatta adına basılı formalar vardı falan.
Neyse.
Ben küçüktüm ve abim almıştı o
Of, ne giysem ne giysem.
O eski numaralar formayı emekliye ayrılmıştı.
Buldum. Size sürpriz yapacağım.
Los Angeles Lakers'ta emekliye ayrılan formalardan bir tanesidir.
Hemen giyip geliyorum.
15 yazmışsınız, sonra karar mi oldu?
Evet, hazırım. Şimdi saçımı bunu mu taksam acaba?
Orhan Bey 23. 23 ve Selin Hanım.
Evet, bence de. Şimdi gideyim kardeşlerimi uyandırayım.
Siz de 15 dediniz. 15 cevabı neden dolayı geldi aklınıza?
Ay, yüzüğüm burada kalmış ya. Of.
Orası aklıma geldi.
Götüreyim bari odama da.
Gidince
Koyayım şuraya.
Evet. 15 yaşında ne olmuştu hatırlayan var mı?
Kardeşlerim hadi uyanın. Hadi.
Lisede değil mi? Öyleydi. Magic lakabını orada hatta o olağanüstü performansının ardından Magic lakabını vermişti kendisine.
Ne? Günaydın abla. Günaydın ablacığım, hadi kalk bakalım. Tamam abla. Hadi kardeşim sen de kalk.
Şu anda iki tane 23, bir tane 21 dediniz, 15'i görüyoruz.
Of, kalktım abla, günaydın.
Ve doğru cevaba gidiyoruz.
Günaydın Ahmetciğim, hadi bakalım. Bırakın oyuncaklarınızı. Tamam. Hadi çıkarın emziklerinizi bakalım.
21 doğru cevap olacaktı. Gamze Hanım öyle bir baktınız ki.
Şöyle yukarıya koyalım. Sen de ver adacığım yüzüğü. Ay yüzük diyorum. Emziğini. Hı. Hadi şimdi sizi de giydirelim. Gelin bakalım. Geldik. Hadi yayış yapalım. 3, 2, 1. Uy. Hı, hadi bakalım. Şimdi ben bugün seçeceğim ne giyeceğinizi. Peki.
Ama önümüzde o esnada orada çıkarmasını yapabilirsiniz.
Sen adacığım. Sen bunu giy. Tamam.
Ha, yapamadım. Evet.
Sen de Ahmetciğim.
Şu anda Gamze Hanım önce sizi bir alkışlayalım. Tek başınıza
Şunu giy.
Sonra bir daha alkışlayalım.
Tamam.
O alkış. Evet, finali garantilediğiniz için Sezer Bey'i günlerdir finale çıkarak olağanüstü bir performans ortaya koyan Sezer Bey'i Koltuğunuzdan ettiniz.
Tamam. Hadi bakalım. Aşağı inelim. Yeah. Hadi. İşte geldik. Hadi bakalım. Yaşasın. Yaşasın. Durun, yavaş olun.
Sorum bitti. Sona erdi.
Kardeşlerim yavaş olun dedim size. Neyse hadi siz oturun.
Yarışmacımıza veda
Ben şey yapacağım. Kahvaltı hazırlayacağım size.
Sezer Bey.
İyi, hadi çizgi film izleyelim. Önce eller yüzler yıkanacak. Tamam ablacığım.
Ve
İlk ben, ilk ben, ilk ben, dün sen yıkamıştın. Tamam tamam, ilk sen yıka.
Sezer Bey ve Orhan
Ay ben de ilk elimi yüzümü yıkayayım, sonra makyajımı yapayım.
16 olacak.
Şöyle elime şampuanımı dökeyim şöyle şöyle. Vi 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 vi. Ya vi vi ne? Nereden bileyim, öyle işte ağzımdan çıktı. Şöyle hemen dişlerimi de fırçalayayım.
Aynı dünkü yarışmada olduğu gibi
Tamam. Püh püh. Tamam. Havluma da kullanayım. Bunlar benim havlum değil. Senin havlun en altta tatlım. Bu da mı?
Kullandım. Yeni gidiyor, başarılar diliyorum.
Hı hı. Ya alamıyorum. Ya hep benim neden en altta abla? Kardeşim en altta kalmış yani. Tamam hadi topla orayı. Vi, ben de o zaman öyle yapacağım kardeşim. Şampuanımı döktüm. Vi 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 vi.
Tekrar gel derlerse
Ay bu seninki.
<laughs> sonuç olmak istemiyorum.
Ya.
Arkada izlerim aslında. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Ya Sezer Bey,
Hemen ben de fırçalıyorum.
Evet. Son yarışmayı devam etme.
Bitti. Abla sen yapabilirsin şimdi.
Formasyonuyla Ya aslında şöyle,
Tamam. Tutar mısınız? Tabii ki de abla. Ne kadar ağır bir şey.
kaldım.
2 dakika tutacaksın zaten ya kardeşim.
Biraz önce
Şimdi hemen dişlerimi fırçalayayım.
Sezer'le aynı cevabı vermiştik. Halbuki olmadı yani. Olmadı, evet. Olmadı, hakikaten olmadı. Peki, size başarılar. Başarılar diliyorum.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Tamam. Ver bakalım. Evet, ben şimdi makyaj yapacağım. Siz çizgi filminizi izleyin hadi. Gel kardeşim. Geldim.
Sezer Bey, bir günlük
Ay poşetim burada kalmış ya.
değil mi?
Neyse şu kamerayı da şuraya koyayım da. Şuraya bir şey çektim. Elimde tutamam yani. Ay. Şu sandalyeyi biraz yana çekeyim. Evet, çektim kenara. Şimdi şöyle.
Finale çıkınca daha mı heyecanlandınız?
Kesinlikle.
İlk geldiğiniz zaman da çok heyecanlıydınız.
Evet şöyle bayağı bir süreyim. Evet tamam. Ay yere düşüyor ya. Neyse bir şey olmaz. Şimdi güzeller güzeli iki tane parfümüm var.
Siz Samsunlusunuz.
İkisini de sıkayım.
Samsun'da ne kadar Üniversiteye kadar Samsun'daydım.
Vanilya ve çilekli. Evet şimdi kremimi süreceğim, yüz kremimi.
Üniversitede Marmara'daydı. 20 yıldır buradayım. Seviyor musunuz Samsun'u?
Vıs vısımı sıkacağım.
Çok seviyorum. Samsun'da
El kremimi süreceğim.
Ya şöyle,
Ve en sonunda da allığımı süreceğim.
evet çok güzel. Deniz tutkunuyum. O yüzden Samsun da çok güzel. Fakat ben gerçekten her gelişimde yol üstünde heyecanlanıyorum.
Tamam. Oldu.
İlk defa geçmişte bir fotoğraf
Kahvaltıya ay kamerayı unuttum ya.
Hiç heyecanım Daha çok paylaşıyorum.
Şunu da yerine götüreyim. Kardeşlerim ben hazırlıyorum şimdi kahvaltıyı. Tamam abla.
Paylaşmak Müzisyen olarak hayatınızda peki?
Şimdi ne hazırlasam acaba?
Yani bir albüm çıkarmak mı yoksa baktığınız ya da kendi şarkınızı derleyip onların seslendirmesini mi arzu ediyorsunuz?
Buldum. Yumurtalı ekmek yapacağım. Şöyle ekmek kızartma makinesine.
Kariyer planlamanız? Şöyle, ben bugün dördüncü şarkımı, dördüncü teklimi yayınlayacağım. Ama hedefim bir albüm çıkartmak.
Ekmek kızardı.
Ama dediğiniz çok önemli.
Evet, ekmekler kızardı.
Çok fazla şarkım var ama hepsi kendi söylediğim tarzda değil.
Bunları şimdi şu tabağa koyayım da.
Ben isterim ki yazdığım diğer şarkıları da başka kişiler seslendirsin, çok isterim. Tabii ki hedefim şarkılarımın çok dinlenmesi.
Tamam.
Umarım da olur.
Bunu da yerine kaldırayım şöyle.
Kimin sizin şarkınızı seslendirmesini Havalı
Evet, tamam. Şimdi yumurtaları yapayım.
Belki bir gün bu hayatın olabilir Gamze Hanım.
Şöyle.
Belki bu yarışma buna da vesile olabilir. Neden olmasın? Şu anda belki bir vesileyle Ajda Pekkan'ın da şu anda söylediklerinizden haberdar olması ve bunun sonrasında da böyle bir yol da, böyle bir kapı da açılabilir. Başarılar diliyorum size.
Evet, pişiyor, yaşasın.
Müzik hayatınızda da, kariyer planlamanızda da hayaller hayaller bir gün gerçek olursa da daha ne olsun, değil mi?
Tamam, bu kadar pişmesi yeterli. Ekmeklerden şöyle bir tane alayım.
Umarım heyecanınız gitmiştir. Bayağı bir sohbet ettik çünkü. Elimden geleni yaptım.
Geriye, buradan geriye nasıl gidiyoruz Irmak?
Şöyle. Heh.
Demek istemiyorsanız cevap kullanarak ben size 1000 lira takdim edeceğim ve yarın tekrar yarışmaya devam edeceğiz.
Evet. Bir tane daha yapayım. Şimdi şuradan o pişene kadar bir tane tabak alayım.
Bu hafta O zaman soru başlığımızı görelim mi?
Şöyle.
Görelim.
Eyvah, yandı ya. Neyse, bu benim olur bari. Yandı neyse. Bunu yakmayın bari, hemen alayım. Heh.
Final sorumuzun konu başlığı
Of ya. Neyse bir şey olmaz. Çok da yanmamış yani.
Türkiye'nin sınır komşularıyla karada toplam 30 hudut kapısı bulunmaktadır. Yunanistan'da olan sınır kapılarımız İpsala ve Pazarkapı'dır.
Evet, şimdi meyve sularını da çıkarayım kardeşlerimin.
Kapıkule, Hamzabeyli ve Dereköy Bulgaristan'la olan sınır kapılarımızdır.
Şöyle kamerayı da alayım elime.
Kapıkule en büyük sınır kapımızdır. Sarp, Türkgözü, Aktaş ve Muratlı Gürcistan'la olan sınır kapılarımızdır. Ancak Muratlı sınır kapısı faal değil. Irak'ta 6 sınır kapımız bulunmaktadır. Bunlardan Habur ve Üzümlü faal durumda.
Ben de bir tane bari su içeyim.
Nahçıvan'la olan tek sınır kapımız Iğdır'daki Dilucu kapısıdır.
Ay, burada bardak varmış.
Gürbulak, kapısı İran'la olan sınır kapılarımızdır.
Hadi bakalım kahvaltıya. Yeee, yaşasın.
En fazla sınır kapımız da Suriye'yledir. Toplam 9 sınır kapısından Mürşitpınar ve Şenyurt faal durumda değil. Final sorumuz gelsin. Bulgaristan, Irak ve Gürcistan'la faal durumda olan toplam kaç sınır kapımız vardır? Süreniz başladı.
Abla ellerine sağlık, nefis de. Teşekkür ederim kardeşlerim. Şunları da toparladım. Tamam.
Gamze Hanım, 20 saniye süreniz sona erdi.
Hadi bakalım siz oynayın biraz. Yee.
Soruya baka baka düşüne düşüne ve aynı zamanda bazı tahminlerde bulunduğunuzu görüyorum.
Hadi yukarıya çıkalım. Ben birazcık kitap okuyayım, siz de oyun oynayın orada.
Bazı hesaplamalar yaptınız, bir şeyler yazdınız.
Tamam, tamam.
Nasıl bir soruydu? Önce onu sorayım. Ve bu yüzden emin değilsiniz.
Geldik. Yeee, kardeşlerim yavaş ama.
Karşınızda iki tane seçenek var.
Hadi siz oyun oynayın bakalım. Hadi Popit.
Emin değilsiniz.
İsterseniz burada da oynayabilirsiniz.
Son kararınız mı?
Tamam, tamam.
O zaman 1000 lirayı size takdim ediyorum.
Şu gözlüğümü takayım.
Yarın beraber yarışmayı garantilemiş oldunuz.
Tamam. Kamerayı da böyle koyayım.
Bir şeyler yazdınız.
Evet.
Bir tahmininiz var. Görelim o tahmini.
Okuyayım bari.
Şöyle aslında Bulgaristan'da
Ha, bu ödevlerimden biriymiş.
var söylendi.
Dur şuradan kalem alayım.
Irak'ta bir tane faal, bir tane mi iki tane mi ona emin olamadım. Gürcistan'da da üç tane faal kapı olduğunu düşündüm.
Hemen yapayım bari.
Bilmiyorum ne kadar yaklaştım doğru cevaba. Doğru olmadığına eminim.
Hadi bir şeyler yapalım kardeşim.
Doğru olmadığına eminsiniz. Peki.
Ya tabletlerimiz de yukarıda.
Görelim bakalım o halde.
Ne yapacağız?
Doğru cevabımız neymiş?
Ben üşenebilir miyim?
Ne kadar yaklaştınız Gamze Hanım?
Üşenemiyorum. Neyse tabletlerle oynamayalım. Şu oyunumuzu alabiliriz bence.
Vakıfbank tatil devam edecek.
Şuradan masaya çıkıp
Dünyanın en çok ilgi veren yarışması Cevap Soruda ile karşınızdayız.
ya ablamdan isteyelim bence, gel. Abla bize kutu oyunumuzu verir misin?
Hangi Bilgiler ve bilgilendirmeyle paylaştığı komedi dizisinin adı nedir?
Hı, veririm tatlım. Şöyle. Ay Allah.
Yüzük adı.
Ayçiçek yağını güneş kremi yerine kullanan topluluk hangisidir?
Hadi bakalım gelin. Gelin bakalım.
Elif Hanım, yazdığınıza bir daha bakabilir misiniz?
Bu mu? Evet. Alın bakalım. Hadi.
Şu anda düzeldi.
Düzelttim görünmüyor ama puan bilmiyorum.
Ay.
Size insafınıza bırakıyorum.
İnsanların farklı zaman dilimlerinde seyahat etmeleri sonucu vücudun günlük ritminin bozulması nedeniyle o insan uyuma ne ad verilir?
İyi, hadi gel kardeşim. Popitimizi gene oraya buraya koyalım.
4 yarışmacımızın birinde bir farklılık var şu anda.
Şöyle.
Şu anda cevaplar çıkmaya başladı.
Şurada zamanlayıcı.
Cevap soruda bugün 23'te 360'ta.
Tamam. Şimdi hadi. Tamam.
Ben bilirim, birazdan 360'ta.
Ben bu olacağım. Ben de bu olacağım. Hadi bakalım. J'ye atıyorum. 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Vakıfbank'la birikimleriniz kur farkından etkilenmiyor.
Bitti.
Kur korumalı TL mevduat hesabıyla Türk lirası yatırımlarınız, dövizden dönüşümlü kur korumalı TL mevduat hesabıyla TL'ye dönüştüreceğiniz döviz ve altın tasarruflarınız güvence altında.
Evet, 7 oldu. Hadi şimdi sen at bakalım zayını. Ya öf ya, 2 geldi. 1, 2.
Hem de avantajlı faiz oranları ve %0 stopaj oranı imkanıyla.
Of. Hadi. Ben atıyorum.
Üstelik hesabınızı şubelerimizin yanı sıra internet bankacılığından veya Vakıfbank Mobil'den kolaylıkla açabilir, kazanmaya bugünden başlayabilirsiniz.
5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Seni geçtim kardeşim. Of ya. Şimdi ben atacağım bakalım. Kaç? Bir geldi ya. Of.
Ekmekleri kızarttıktan sonra
Ben bir daha atıyorum. Kaç geldi? 4. 1, 2, 3, 4.
yumuşacık muhteşem tadıyla Pınar
Ben bitirdim ve ben kazandım. Tamam. Kal diyelim. Of, bir dahakine ben kazanacağım.
Sizi çiftim
Tamam, bir dahakine sen kazanırsın.
Oh be! Nihayet
Hadi şimdi yeşimsin. Tamam.
Bu haller?
Ya anne, şimdi biz hafta sonu bir yerlere gidiyoruz da ya benim telefonum çekmezse nasıl oyun oynayacağım ben?
Yavrum telefon çekmese baban maçını nasıl izlesin?
Çeker diyorsun yani.
Çeker yavrum çeker.
Siz de Türk Telekom'a gelin.
Şöyle. Ya yeşimliğimiz düşüyor bizim. Ha. Oldu, tamam. Ben çok güzel bir resim çizeceğim, çok. Ben de öyle.
Temel ihtiyaç ürünlerinin komisyonu sıfırlandı.
Şöyle bu şeyle acayip o kadar güzel bir resim çizeceğim ki.
Birçok katılımcı hiç komisyon ödemeden avantajlı ürünler için ücreti düştü. Baba, gökyüzünde süper bulutları görmek
Bak kardeşim. Harika. Çok güzel yapmışsın. Sen de öyle. Hadi bunu buraya açalım şimdi. Hadi şimdi başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Gel. Burada oynayalım. Hadi. Tamam.
Hii. Hadi sen de gel kardeşim. Geldim. Ben bu arabayı alacağım. Ben de bunu alacağım kardeşim. Vi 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 vi. Vi vi vi. Bip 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 bip. Kardeşlerim sessiz olur musunuz? Tabii abla. Şunu da şöyle yaparsak. Evet, bitirdim arkadaşlar ödevimi. Çıkar şurada gözümde. Ne yapıyorsunuz burada kardeşlerim? İyice oyun oynuyorduk. Bip bip bip. Tamam. Hadi havuza girelim. Tamam. Ama ben girmeyeceğim. Siz girin. Tamam. Ben sadece başınızda bekleyeceğim. Tamam. Yedi ablacığım bir işim var da. Hayır, sizi orada yalnız bırakamam. Ay, yanlış giydim kardeşim bir şey. Bu da benim.
Paramızın kıymetini bilmek halk olarak bizim de görevimiz Kerem.
Hadi gel. Hızlı gitmeyin, hızlı, hayır. Ya abla biz de yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Viu. Tamam hadi bakalım. Ben de şurada oturayım bari. <coughs> Ay kim öksürdü? Ben. Hasta mı olacaksın? Yo öylesine. Ha, tamam. Yey, çok eğlenceli. Yaşasın. Birkaç saat sonra. Kardeşlerim bakın hava karardı. Artık çıkın. Tamam. Hadi yemek yiyip yatacağız. Tamam. Hadi giyin şimdi pijamalarınızı. Bugün bu neyi giyeceğiz biz? Tamam peki giyin hadi. Şimdi de yemek. Hadi bakalım aşağı. Ben de pijamalarımı giyeyim. Şuradan. Tamam. Şunu da şunu giyeyim. Şu lambaları da yakayım. Hadi bakalım aşağıya. Haydi.
İşte geldik. Yay. Bugün burada oturacaksınız, tamam mı? Al çizgi filminizi de oradan görürsünüz, tamam mı? Tamam. Bugün et yapacağım. Et mi? Evet, et. Şimdi tabağa 4 tane et koyacağım. Ama bayılacaksınız. En sevdiğiniz et yemeği. Yaşasın. Hadi bakalım. Biraz da patates soyacağım. Tamam. Şimdi patatesleri de atacağım fırına. Patatesleri de attığımıza göre bekleyebiliriz. Öyle değil mi? Evet, evet. Evet, işte hazır. Evet. Hadi bakalım. Alın, bu sizin. Bu da benim. Tabağınızı elinize alın, daha rahat yersiniz. Tamam. Hadi afiyet olsun. Şal abla. Verin bakalım bana tabakları. Tamam, hadi bakalım yatağa şimdi. Yay! Orada da sütlerinizi içersiniz. Tamam. İşte geldik. Hadi bakalım. Işıkları şimdi söndürelim. Hadi bakalım, iyi uykular. Şal abla. Sağ ol abla. Şu ışıkları kapatalım.
Sana bir şey göstereceğim dedi.
Evet. Kapatalım.